ETS SHOP Türkiye'nin en iyi tatil otellerini sunar. Belek Taşlıburun mevkiindeki Denize Sıfır Atelya Tatil Köyü 328 oda ve 800 yatak kapasitesi, restoranı, barı, yüzme havuzu, farklı aktiviteleriyle eğlenceli ve güzel bir tatil geçirmek isteyenlerin tercihi. Unutulmaz bir tatil için sizi Atelya Tatil Köyü'ne bekliyoruz.
Mirage Park Resort size Kemer'in Akdeniz'e özgü doğası ve tarihiyle iç içe geçireceğiniz bir tatil fırsatı sunuyor. Mirage Park'ın standart, suite ve özürlü odalarında havalandırma, minibar, uydu kanallı televizyon, müzik yayını ve direkt telefon hizmetleriyle 5 yıldızlı konforu bulacaksınız. Yüzme havuzları ve denizde serinlerken animasyonlar ve spor aktiviteleriyle hareketli dakikalar geçireceksiniz. Mirage Park Resort size ayrıca damağınıza uygun lezzetler sunuyor. Konuklarına kongre merkeziyle de hizmet veren Mirage Park Resort yeni tatil adresiniz olacak. Zamanı geldi. Eğlenmeniz, dinlenmeniz lazım. Tatilinizin nerede olacağı konusunda kafanızı karıştırmayın. Neyi var, neyi yok, nasıl gidilir düşünmeyin. Doğru Letonya'ya gelin. Letonya Fethiye.
Turizmin başkenti Antalya'da falezler üzerinde Bey Dağları'nın eşsiz manzarasına karşı deniz kenarında özel plajı olan Antalya'nın ilk ve tek 5 yıldızlı oteli Talya. Düşlediğiniz her türlü hizmetin sunulduğu tamamı deniz manzaralı 204 konuk odasıyla Talya Otel mükemmeli arayanların tercihi.